Hemen Sayın Profesör Doktor Celal Şengör'ün röportajından bugünkü başlığımızı size özetlemek istiyorum onun sözleriyle. Doğu Anadolu'nun suyunu ele geçirirsen Orta Doğu'ya hükmedebilirsin. Dicle ve Fırat'ın su topladıkları alan bugün önümüze koydukları Kürdistan haritasıyla birebir örtüşüyor.
Evet.
Hemen bravo.
Suyun dağılımına göre harita yapıyorlar.
Doğru teşhis, doğru teşhis.
Kendine şu soruyu soracaksın. Bende ne var? Bunu kim ister? Sende su var. Bunu isteyen de Amerika ve İsrail.
Ha.
Orta Doğu'nun yaşayabilmesi iklim krizi kapıdayken Doğu Anadolu'nun kontrol edilmesi lazım. Türkiye'nin su potansiyeli haritasında ezici çokluk Doğu Anadolu'dadır. Hocam hoş geldiniz. Bu konuyu konuşacağız ama daha önce sizin çok mutlu olduğunuz bir kitabın e, tekrar yayımlanması.
Hoş bulduk arkadaşım. Evet, evet, tekrar değil. Bu Türkçe hiç çıkmadı Okan.
Hiç çıkmadı.
Hiç utanç vesilesidir.
Ha. Ha.
Bu West, Orient und Occident bunun adı.
bin dokuz yüz altmış altı. Evet.
Fransızca, İngilizce hemen çevrildi, İtalyanca falan, Japonca'ya kadar.
Evet. Evet.
Şimdi bu Viyana'da satılırken ben bunun için bir laf ettim. Hoca da oradaydı. Böyle bir de tevazu gösteriyor. Biz burada hocayız diye senin yanında benim lafım değmez.
<laughs>
Fakat şey böyle, bu dedim ki buna, bu Orient and Occident dedim, peynir ekmek gibi satılıyor. Bizim Türkçe'de bir tabir var, peynir ekmek gibi. Fakat burada peynir pahalı ve pahalı peyniri alamayacak entelektüeller bile alıyor bunu dedim. O meşhur bir laf.
Ha.
Evet, yani hakikaten akşama sabaha geçim parasını düşünen adamlar vardır böyle.
Evet.
Onların kitaplığına girdi. Bu arkeologiyada müthiş bir hafıza evvela. Çok önemli bir şey. Çünkü arkeolog cemaatinin içinde dünyada belki işlerine teksif olmaktan ileri gelen bir şey, teksif yoğunlaşmaktan ileri gelen bir şey.
Ne demek efendim işlerine teksif olun? Hmm.
Yani sen mesela falan yeri kazıyorsun, sabah akşam ömrün o senin.
Hmm.
Hmm.
O yoğunluk tabii seni dışarıdan izole ediyor. Bu bir bakıma sıhhat de getiriyor. Japonya'da bir bomba daha patlasa umurunda değil falan.
Hmm.
Böyle sağlıklı adamlar tabiatta falan, yani Kurt Bittel doksan beş yaşında da hala bilmem yazıp çiziyor, konuşabiliyor. Bir, bir devir için bu çok büyük bir olaydı yani o yaşta.
Evet.
E, fakat e, yoğun adamlar ve yoğunlukta kayboluyorlar. Yoğunlukta kaybolmayanı çok azdır bunların. E, bu adam, bu adam bizim hocamız, bu Cumhuriyet'in bebelerindendir. Biliyorsunuz Atatürk bunu, yani o Ya ne enteresan, hani doktor yollarsın, izabeci yollarsın.
Maşallah. Tabii ki bilmez miyiz? Hmm.
Biri itiraz etmiş geçen diye babam yirmi dörtte gitti çünkü. Yani belirli te- teknik öğretmen yollarsın. Bunları hep akıl ediyor. Ama yani arkeolog ve Hititolog yollamak.
Ha, değil mi? Sedat Alp.
Yani bu, bu, bu Sedat Alp,
Sedat Alp.
Evet, o da tabii.
yani bu, bu kardeşim daha Bozkır'dasın ya, incir üzüm satarak geçiniyorsun yani.
Ya.
İnanılmaz bir şey. Adam diyor ki yani büyük adam, millet sen diyor coğrafyayı, bütün coğrafyayı ve bütün zamanları kontrol edersin diyor. Böyle bir Hititoloji, Asiroloji Ankara Üniversitesi'nde.
Yahu şey, Hindoloji var.
Ya derim
Sanskrit öğreten.
ko- kovmuş.
Sinoloji var. Eberhard'ı getiriyor.
İndo, İndolojinin de yani bir en önemli insanı değil mi bu? Kimdir bu? İşte yani Eberhard, Çinceci, Japoncacı, Ruben, Walter Ruben. Yani bu sonra Almanya'ya döndü ama Doğu Almanya'ya döndü. O kırk yedi rezaletinden sonra.
Allah aşkına.
Tabii. Ve Doğu Almanya'da ben dil tarihten falan deyince böyle o Doğu Berlin'de o derdi millet, Ruben'in yeri. Bu böyle insanları topluyor yani. E, ve bu çocukları gönderiyor. Bu e, şeyde klasik arkeolojide. Şimdi sözü şuna getirelim. E, korkunç bir hafızası ve ilgisi vardı dalında. Yani bunu bütün tarihe yaymıyorum, namuslu konuşayım. Yani eminim ki e, orta çağımız için bile e, aynı şey yok olamaz zaten. Fakat klasik çağ dediğin zaman bu hakikaten bir kitabının derlemesinin başka başlığıdır. Von Homer bis Alexander, Homer'den Alexander'a kadar onu da geçer, e, senkronik olarak düşünür. Yani bu Sedat Hoca'yla Ekrem Hoca'nın en büyük özelliği devirleri içinde bugün bile çok nadirdir böylesi. Senkronik düşünürler kardeşim. Yani Mısır'da ne olduğu zaman milattan önce iki bin beş yüzde
Evet.
Hı.
Anadolu'da ne oluyor?
Hı.
Suriye'nin kuzey krallıklarında bilmem ne olurken Ebla'da falan Anadolu bronz çağı neyi yaşıyor? Bunları yazının öncesi ve sonrası senkronize ediyorlar tarihi ve enteresan bir e, obje hafızası vardı. Yani Ekrem Bey'i tanıyanlar bilirler, biraz tanıyanlar bile öyle sabahın köründen gecenin karanlığına kadar kazı meydanında dolaşan hocalardan değil.
Değil yani, böyleleri var, bu değil. Ama ne neredense böyle bir çıkan malzemeyi derhal topluyor, derhal klasifiye ediyor kafasında, derhal bir yere koyuyor, oturtuyor.
Hmm.
Ve burada bu tip bir senkronize düşünmenin harika bir sentezi mevcuttur. Yani
Sizce efendim?
Ya Batı medeniyetinin nasıl doğduğunu anlatıyor bu kitap. İlber'in dediği doğru.
o işte diyor.
Bu Ekrem Akurgal'ın büyük marifetlerinden bir tanesi.
Yani şey yok tabii, miracle Grek lafı yok. O ona bir Helenik mucizeyle tarih yazılmaz. O belli yani, artık anlaşılmıştır bu. Bu, bu anlaşıldı bu asırda ama bunların asrında değil. Bu adam bin dokuz yüz otuzların münevveri, bunu düşünün. Yani otuzların dünyasında evet Nazizm var ama tek suçlu Nazizm değil. Yani herkesin kafasında belirli bir şey var. Bizden başka dünyada hiçbir alt yoktur. Herkes yamyamdır zaten.
<laughs> Fakat burada Ekrem Hoca'nın gösterdiği çok önemli bir şey var.
Yani kafa o.
Doğuda diyor insan haysiyetine saygı yok. Kölelik var. Bir sanat stili icat edildi.
O biraz onun aşırı giden tarafı tabii.
Ama bir sanat stili icat edildiği zaman diyor o gelişmiyor. Çünkü çırak ben ustamı geçemem mentalitesi var. Halbuki Yunanlılarda ben ustamı nasıl geçerim var. Bireycilik var.
Mısır'ı iyice incelememekten ileri geliyor.
Ha.
Yani bu tip yorumlar şüphesiz ki her zaman için yanıltır kısa zamanda. Şimdi şüphesiz ki on dokuzuncu asrın ortasından itibaren biz eski Mısır'la artık tanışıyoruz. Yani rivayetle veya nakille değil, doğrudan doğruya hieroglif çözülmüş, kazılar başlamamış daha iyi bir şekilde, ancak mezar hırsızlığı böyle ürünler var ama bir müddet sonra geliyor. Ee, Mısır'ı tanımıyoruz, yeni başladı o iş. Birçok konularda tabii bunu söylemek mümkün değil onun için. Yani e, Mezopotamya medeniyeti var, İran medeniyeti var ve e, Mısır var.
Fakat bunlardaki gelişme Yunanlılar kadar hızlı değil abi.
Bunların dışında bir de ki şimdi Yunanlıların kısa bir zamanda çok büyük kademeleri var.
Yani müthiş, müthiş.
Kısa zamanda, ama öbür tarafta da bir şey var. Ve orada olan bazı şeyler burada yok. Mesela sizin için anormal olmayacak bir şey. Sıfır Hint'tedir.
Evet.
Bunların haberi yok.
Evet.
Sıfırdan haberi olmayan bir matematik sisteminin nereye kadar gideceğini siz benden daha iyi biliyorsunuz.
Doğru, doğru, doğru. Sıfır şeyden geliyor.
Yani onun için e, bu çok önemli. E, her halükarda e, doğrusu bunun e, Akdeniz medeniyetini bir kül olarak düşünüp Bir e, senkronizasyon, eş zamanlama halinde nerede ne oluyor? Kendi evinin dışında da bakarak bir ortaya koymak, çizebilmektir.
Ben
Şimdi bunu, bu Ekrem hocamız, bunun doğum tarihi belli, ölüm tarihi belli,
tam oraya gelecektim.
bin dokuz yüz on bir.
çok on bir, çok eskidir. Çok da ömür, Allah ömür verdi, yaşadı. E, bunlar e, bilinir. E, bu dönem içerisinde, yani bunun ilim hayatı da aşağı yukarı otuz üçten falan başlar Almanya'dayken.
otuz ikide gitmişler dediğin gibi otuz üçte bak.
Gitmiş hemen başlar, zeki bir çocuk. Şimdi bu özel tarihe girmekte bahis yoktur. Şey, beis yoktur.
Hı hı.
Mesele yoktur. E bu böyle gidip de köşeye işte alışılmış Türk talebesi böyle bir köşede böyle oturup dersini çalışan tipte değil. Yani mesela Katharina Otto Dorn'la bu o zamanlardan tanışıyormuş.
Gazetecilik yapmış ya.
Yapmış şimdi Katarina, o mühim değil.
Oradayken, öğrenciyken muhabirlik yapıyor aynı zamanda.
O yani onu her türlü yapabilir. Mesela Katharina Otto Dorn sanat tarihçisi. Bizim Türk sanat tarihinin en büyük uzmanı mı bilemiyorum. Ona ben karar veremem. Gönül Örneğe sorsam başka bir şey söyler, öbürü başka söyler. Ben karar veremem ama şurası bir gerçek. Çok monden bir şey. Yani bu sanat tarihçiliği ancak monden hanımların işidir. Sloganına uygun. Kocası büyük bir menajer zaten. Hitler'in de zulmüne uğramış o yüzden falan. Daudman'dan tanıyor mesela o muhiti. Yani böyle biraz girgin bir adam.
Hı.
Böyle evet evet daha kapalı bir tip değil yani.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ha.
Ben Avrupa'daki akademilere her seçildiğim zaman bakıyorum, Ekrem benden önce seçilmiş.
E girmiş tabii.
Hepsinde var Ekrem.
E var çünkü o öyle kişisellikle değil, eserleriyle. Fakat cemiyet hayatında da girgin bir adam.
Evet.
Bir de bak bu imparatorluğun bir çocuğu, bunu siz anlamazsınız çoğunuz. Bu arkadaşımızın soyu sopu Rumeli, Bosna falan.
Evet. Bosna.
Fakat kendisi nerede doğdu? Filistin'de.
Ha.
Yani bir imparatorluğu yaşayan bir insanlar var, bir kanal, bir grup var böyle.
Tulkarem'de. Evet.
Bu böyle gidiyor. Bunu ben size söyleyeyim. Yani onun için Türkiye'de böyle işte azınlık olmak, tarihi bakımdan travmaya uğramak, facia yaşamak öyle bir iki bir küçük gruba has bir lüks veya <laughs> imtiyaz değil. Yani Türkiye her biri çok büyük sıkıntılar yaşayan, itilen, kakılan e, ve bir yeri buna rağmen inşa etmeyi beceren bir takım zümrelerin imparatorluğudur.
Çok doğru.
Bunun üzerinde hassaten duralım.
Evet.
Ben bunu çok inceledim.
Mesela bizim gibi kozmopolit olan Avusturya Vengriya, Avusturya Macaristan ve Rusya İmparatorluğu'nda bile bu yapı söz konusu değil. İran'da da değil. Çünkü İran sulh ülkesidir, dört asırdır. Yani buradaki insanların her biri burada doğar, burada ölür. Dedesi burada doğar, anası burada gömülüdür. O aradaki facialar hatırlıyorum. Bir e, tarihçi, iktisatçımız, çok iyi bir iktisatçı kafası vardır ve bence yakın tarihimize çok hizmet etti Tevfik Çavdar.
Hmm.
Tevfik Çavdar, evet. Bir yerde böyle ağlamaklı bir ifadeyle Balkan'ı anlatıyor. Orada gördüm bu modern Türk münevveri o Balkan'ın nasıl bir facia olduğunu yeni fark ediyor. İşte diyor vagonun üstünde bir sürü insanlar, bir kız çocuğu sırf gömlekle oturuyor diyor. Bilmem ne diyor. Ya adam, o koca Tevfik, her şeyi araştıran adam ilk defa görüyor bunu. Peki ananız babanız anlatmadı mı? Anlatırlar, dinlemez. Türkler böyle geçmişe mazi, yenmişe kuzu.
Ha.
Öyle bir pis laftır ki burada.
Ha.
Yani bana dokunmayan yılan bin yaşasın kadar iğrenç bir laftır. Hiç lüzumsuz atasözleridir bunlar. <laughs> Yenmişe mazi, geçmişe mazi, yenmişe kuzu. Yediğin kuzu hala seni ishal yapıyor. Geçmişte mazi değil, içine girmiş.
Ha.
Saçma yani, anladınız mı? Onun için e tabii ben Tevfik Bey'e çok saygım arttı bu duygulanmasından dolayı. Yani bu kadar faydalı şeyler yazıyorsun, bunun kadar dokunan paragraf yok bana dedim kendine o zaman. Bu dünyadan çıkan bir adam bu. Böyle bizim Ekrem Akurgal'ı tanıdık biz, sen de tanıdın. Ben daha çok tanıdım tabii ben o.
Evet, ben çok yakın tanıdım.
Ya ben sana bir söyleyeyim. Lisede Mukadder Sezgin'in tercüman rehber kursu açmış amatör. Bizi yapacak da Ankara'da turizmi kontrol edecek. Etti de.
Ee,
Yani yetiştirecek işte bize lisan bilenleri. Bir kursta bir açtık bir kurs, muhteşem bir şey. İşte o Katarina geliyor, Gönül geliyor, şey geliyor, e, Hayat rahmetli geldi. Tabii Ekrem Bey geliyor, gelir. Tahsin Hoca geldi.
aa,
Bunlardan bir şey öğreniyoruz. Yani enteresan bir adam. Mösyöler ve matmazel diye konuşur. Çok sıfır olduğundan değil, Fransız eğitimi de değil, Almancıdır ama bir şey değiştirmek istiyor adam toplumda. Mesela Selçuklu hayranı Osmanlı'ya pek sempatik bakmıyor, o onun problemi. Fakat bir şey var, yeni çağ, eski çağ tarihinde derin bir adam.
çok.
Bu vesileyle onu anıyoruz.
Çok.
Yani bu derinlik burada görülüyor bu senkronik yöntemlerde.
Evet.
Bak her bir köşede.
Bu çocuklar gibi sevinciniz peki, onu ne yapacağız? Efendim hocaların, sizlerin çocuklar gibi sevinmeniz, kuliste kitap elinize geçer geçmez.
Ha?
Ya ama bu kitap çok önemli abi.
Bu da bunu bana vermemiş, bu bizim yayın evi. Bu bizim yayın evi, anladın mı?
Evet.
Reklam falan yaptığımı zannetmeyin.
Hayır hayır.
Herifin kitabını daha yeni görüyorum. Yuh.
Kronik değil mi?
He yuh yani ayıp.
Kronik. Evet, ben söyleyeyim. Peki.
Güya ben orada oturuyorum yani ayıp.
Evet.
Ben yıllarca bunun propagandasını yaptım.
İkin... <laughs> Ha, bu Orient Occident.
Dedim Türkçe'ye çevrilmeli.
Evet.
Türkçe'ye bunun çevrilmemesi
Orient Occident.
Peki siz...
Sonra bunun derlemeleri de öyledir. Bütün derlemeler ilim dünyasında yüzde doksan beşi palavradır.
Hı.
Seni beni topluyoruz bir şey. Bunun Les Trésors de Turquie yani Die Kunstschätze der Türkei diye çıktı. İçindeki yazarlara bakarsan, yani ben sana söyleyeyim, benim rehberken falan ilk okuduğum Almanca kitap odur baştan sona. Baştan sona. İçinde Bizans sanatını mesela şeye yazdırıyor, Kril'e yazdırıyor galiba, Kril Mango'ya. Ettinghausen'e bir şey yazdırıyor. Kendisi tabii eski Anadolu'yu yazıyor. Böyle Selçuklu sanatı oraya falan, yani enteresan bir e, kitaptır o. Çok iyi de bilgin tanır. Yani öyle inanmam.
çok. Ya Ekrem Hoca'nın çevresi müthişti.
Şurada kullandığı resimler var ya, bunları hiç kimse kullanmadı. Bazıları müzelere bile girmişti.
Hı.
Bu e, müthiş bir leksikografik kafası vardı.
Ne demek efendim o?
Leksikografik işte lügat birikimi, bilgi birikimi ama tabii bu arkeolojide eserlerle olacak şey.
Evet.
Bundan tabii filolojik bakımdan daha derin giden bence Sedat Hoca'dır. Yani Ahhiyawa efsanesi falan.
Ama bak Sedat Hoca daha dar bir adamdı.
E, darama arkeoloji, filoloji öyle çalışılır.
Ama müthişti yani.
O çok
Müthişti yani Hititolojide mesela Sedat, ha, Sedat Hoca'nın yaptığı en önemli işlerden biri dokuz tane Hitit şehrinin yerini tespit etmişti.
kurucu canım, kurucu. Tespit ediyor çünkü tamamıyla filolojik yöntemleri kullanarak.
Ki fevkalade zor bir.
Yani adamlar, bunlar enteresan insanlar. Bak şimdi ben sana söyleyeyim. İki gün evvel rahmete yürüdü değil mi İlmiye Çığ, İlmiye Çığ Hanım, Allah rahmet eylesin.
Ya.
İlmiye Hanım'ın üniversite kariyeri falan yok. Öyle bir şey yapamaz zaten. Çünkü bu tasnif ediyor. Bak düşünebiliyor musun?
İlk talebesi dil tarihin giren ilk kuşak Halil Hoca o falan hepsi. Ve bunlar dil tarih binası olmadığı için küçük tiyatroda, evkaf apartmanlarında okudular.
Yapma ya.
Orasıydı.
Daha bina yok.
Hayır, bina işte orası var orada. Yani o aynı katta ne bileyim ben memurların lojman diye oturanı da var. Milli Emniyet de varmış. Altta da üniversite var.
Ha. <laughs>
Aman ne güzel böyle kalabalık aile gibi herkes oturuyor. Sonra tiyatro oldu, küçük tiyatro. Bunlar orada o aralık Macar tipi bina o avluya da çıkıyor hepsi, bütün sınıflar. İlmiye Hanım Sümerolog falan filan okuyor. Şimdi dört seneyi bitirip de böyle gidip de müzeye bin tane, ya bin tane şey affedersin tapu senedi değil yani bunlar çiviyesi. Bunlarla adam bazen iki sene uğraşır üstünde.
Evet.
Böyle bin tane tasnife alıp bilmem ne yapıp oraya koyup falan işte bazılarını nakledip bazılarını çevirip falan böyle bir talebe çıkmaz bugün yani. Bu çıkmış. Ya böyle bir şeydi bu ve bu devirde işte bunlar çıkıyor. Ben bunu anlatıyorum. Bu Cumhuriyet'in en önemli yanı bu bize miras olarak. Yani bu şimdi biz artık yüzüncü yıllar kutlamalarının kültürel ve filolojik safhasına girdik. Kanunu Medeni yirmi altıdır. Önünü kutlayacağız onun.
Hı.
yirmi sekiz laiklik dönemidir ama hayır efendim ondan daha önemli bir şey harf devrimidir.
Hı.
Evet.
Ve şimdi otuz iki otuz beş dil tarih, arkeolojik kazılar, opera otuz dörttür. Böyle dönümleri kutlayacağız artık. Bu çok önemli.
Kim kutlayacak?
Kim kutlayacak?
Biz kutlamazsanız sizin için iyi şeyler söylemezler.
Evet.
Ecnebilere ayıp olur.